Türk lokumu deyince renk renk, tat tat birçok çeşit gelir aklımıza. Tabii bayramlarımızda da vazgeçilmezlerden biri. Peki nedir bu lokumu bu kadar güzel yapan ve tarihi ne kadarlık bir sürece dayanıyor? Bayram için en iyi lokum nasıl seçilir? Muhabirimiz Erdal Kuruçay olacak şimdi karşımızda. Araştırdı, sordu, sözü kendisine bırakalım.
Evet Gülden Kalecik, Osmanlı'dan günümüze ulaşan Anadolu kentlerinde de yaygınlaşmış en özel lezzetlerden birisidir lokum ve tüm dünyaya da şanı Turkish Delight olarak da yayılmaya devam ediyor. Tabii bayramların da vazgeçilmezi hem hediyelik olarak hem yine sofralara da konuyor. Şu anda da biz bir e, ünlü bir lokumcunun önündeyiz. Görüldüğü gibi rengarenk, desen desen. Tabii hem hediyelik olarak bu ulaşıyor vatandaşlarımıza hem de yine sofralarında vazgeçilmezi şeklinde. Çok kıymetli de bir yayın konuğumuz var. Mehmet Göksu. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba efendim, siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Görüyoruz o kadar lezzetli görünüyorlar ki yani cümle kurmaya gerek kalmıyor.
Evet,
<laughs> Bize kısaca bir tarihini anlatabilir misiniz?
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Mesela lokum Anadolu kenti dedik, Osmanlı dedik. Çok eski, kadim bir gelenek galiba.
Hı hı. Lokum bahsettiğiniz gibi Osmanlı'dan gelme geleneksel e, lezzetlerimizin en başında gelir. E, de Osmanlı'da helvahane e, vardır. E, de bütün tatlıların yapıldığı helvahane vardır. Bu helvahanelerin de en başında e, lokum e, gerçekleşir. E, lokum e, biliyorsunuz birçok çeşidi var. E, de. Ama günümüze e, baktığımızda e, de Osmanlı'dan geldiğimizde en geleneksel, en e, kadim e, lezzetlerimizin başındadır. Özellikle e, Osmanlı'dan sonra Anadolu'da çok yaygınlaşandır lokum çeşitlerimiz. Lokumda e, özellikle e, günümüze geldiğimizde sade, güllü, fındıklı, çifte kavrulmuş lokum çeşitlerimiz var. E, daha farklı narlı e, lokum çeşitlerimiz, işte fıstıklı lokumun çeşitleri de, e, de birçok çeşitlerini e, yapıyoruz. E, lokum e, hem kendi geleneksel kültürümüzde çok e, yaygın, aynı zamanda da Türkiye'nin ihracatına e, ve Türkiye'nin e, tatlı e, olarak tanınmasında e, de yurt dışındaki misafirlerimizi e, olarak bakıldığında Türkiye'nin marka değerini e, sağlayan e, çok önemli Turkish Delight biliyorsunuz. E, de Turkish Delight olarak e, dünyada e, adlandırılıyor. Aşağı yukarı
Avrupa kentlerine gittiğimizde sizin bu lokumları görebiliyoruz. Bütün Avrupa'ya ya da bütün dünyaya ihracatınız var mı?
Tabii hem bütün dünya ihracatımız var. Yaklaşık e, yani Türkiye'den şekerleme sektörü e, ihracatında en önemli noktanın başında lokumdur. E, yani birçok şekerlemenin baklava, helva, birçok çeşitler e, Dünyada e, sayılıyor. Ama lokum Turkish Delight olarak da e, yaklaşık yüz ülkenin üzerinde e, de Türkiye'den ihracatı yapıyor. Aynı zamanda Türkiye'nin ihracatına da katma değer olarak çok e, katkı sağlayan, e, yani şekerleme sektöründeki ihracatına katkı sağlayan. Çünkü hepsi kendi üretmiş olduğumuz ürünler. Şeker kendi şekerimiz, nişasta kendi şekerimiz, e, fıstık kendi fıstığımız, e, fındık kendi fıstık fındığımız. Yani Türkiye'nin kendi topraklarında üretmiş olduğu en büyük ürünlerin hepsini e, de şey, katma değerli olarak ihracatın en başında gelen e, sektörlerimizden bir tanesidir. E, de, biliyorsunuz bayramda da e, lokumlar e, yani hem Ramazan'da iftar sofralarında tatlı niyetine de e, Anadolu'da çokça e, tüketim var. Ama e, biliyorsunuz bir de hediyelik olarak da insanlar bayramda e, de çok rahat e, paketlerde farklı farklı çeşitlerde insanlara e, burada lokumlarımızı e, satışa sunuyoruz. Lokumda birçok çeşitimiz var.
Mehmet Bey, şu, şöyle bir soru sorabilir miyiz? Biliniyor, son dönem maalesef, altını çizmek lazım, maalesef merdiven altı üretimler oluyor.
Hı hı.
Böyle biz lokum alırken bir vatandaş gözüyle nasıl anlayabiliriz kaliteli bir lokum, böyle gerçekten bunun lokum olduğunu nasıl anlayabiliriz?
Ee, gerçekten iyi bir lokum kendini zaten e, kuru yemiş e, çeşitliliğiyle zaten kendini anlatıyor, gösteriyor zaten. E, olması gereken üzerindeki fıstığı, fındığı tüketicimizin ayırt etmesi lazım e, burada. E, çok parlak lokumlarda glikoz vardır e, demektir. E, de, ürünlerinde e, şeker, e, yani lokumda en önemlisi bildiğimiz pancar şekeri kullanmak e, en doğrusu. E, de, pancar şekeri kullandığın zaman da genzi, boğazı yakmaz e, toz şekerde. E, de, o yüzden e, tüketicilerimiz alırken çok parlak ürünler değil, daha böyle geleneksel lokum kendini koruyan rengini sağlaması, boğazı ve genzi yakmayan ürünler iyi bir lokum olduğunu söyleyebiliriz. E, daha e, kuru yemiş olan çeşitlerde de, e, de bu ürünlerde de e, fıstık, fındık e, ve diğer oranlarında önemlidir. E, de insanların daha bilindik, e, tüketicilerimizin daha bilindik markalardan e, almalarını tavsiye ediyoruz.
Ben çocukken lokum daha çok tüketiliyordu galiba. Gitgide yerini çikolataya mı bırakıyor? Sizin görüyorum böyle hediyelik ürünler de yapıyorsunuz. Niye çikolata yerini mi aldı acaba lokumun son dönem?
E, biliyorsunuz bayramlar hep yazın denk geldi. E, o yüzden insanlar biraz daha böyle e, yani şey baktığımızda baklavaya, e, çikolataya daha çok ağırlık verdi. Ama çikolata son yıllarda çok pahalandı. Bu kakao, dünyadaki kakao borsa fiyatlarından sonra e, de çikolatada fiyatlar çok arttı. Son iki üç yıldır e, de artık lokuma insanların daha geleneksel e, noktaya ulaştığından dolayı e, bu şekilde e, de hediyelik olarak e, de sağladığını görüyor biliyoruz da.
Herhalde şöyle bir çantası var.
E, de E, de, tabii bizim bu çifte karmış en çok sattığımız lokumların başında e, de, insanların e, Yurt dışına götürürken burada, yani sadece bayramda değil, bayram haricinde de, e, de burada e, yurt dışına giderken götürdüklerinin en güzel lokumların başında geliyor. Çifte kavrulmuş bu tenekelerde e, bu ürünlerimiz e, de hem hediyelik olarak da insanların her zaman bayram harici de götürebileceği bu şekilde insanlarımıza sunabiliyoruz. E,
Çikolataya biraz pahalı demiştiniz. Böyle bir lokum, çifte kavrulmuş böyle lezzetli bir lokum ne kadar olacak?
Yani bu lokum iyi bir yerde, iyi bir markadan alıyorsanız e, yaklaşık dört yüz gram e, bu teneke kutuda beş yüz e, T L'ye biz satıyoruz e, bu lokumlarımız. Ama böyle bir çikolatayı almanız yedi yüz sekiz yüz T L'den e, iyi bir çikolata aşağı değildir. Yani e, çikolatadan daha uygun diyebiliriz lokum.
Evet, son dönemde zaten sizin gibi markalar bizi böyle tüm dünyada da tanıtmaya devam ediyor.
Evet.
Turkish Delight olarak da yine öyle farklı bir kısaca buna da değinir misiniz?
Evet.
Çok kısa.
Evet. Birçok böyle farklı çeşitlerimiz var. E, tüketicilerimize sunduğumuz işte daha küçük ambalajlarımız var. Daha büyük e, küçük ambalajlarımız vardı. Bu şekilde e, farklı farklı ambalajlarda tüketicilerimizin beğenisine soruyoruz. Burada arkadaşlarımız, tezgahtar arkadaşlarımız, müşterilerimizin ne kadar istekli varsa da bu şekilde sunuşlarımızı gerçekleştiriyoruz.
Çok teşekkürler vakit ayırdınız.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Evet, kıymetli bir yayın konuğumuz vardı Mehmet Göksu. Lokumla alakalı tüm detayları kendisi anlattı, aktardı aslında. Osmanlı'dan günümüze gelen en önemli geleneklerden birisi. Hem Ramazan sofralarını süslüyor, aynı zamanda da bayramlarda da yine hediyelik olarak işte böyle rengarenk desen desen sevdiklerimize rahat rahat hediye edebiliyoruz. Ve bir taraftan da değinecek olursak çikolatadan da biraz daha ucuz ve daha da makul olduğunu ve önemli bir gelenek olduğunun da altını çizerek tekrar sözü merkeze bırakalım.